Kimsiniz? Ne istediğinizi söyleyin, vereceğim. Ne istiyorsanız söyleyin, yeter ki beni bırakın. Bırakın, niye? Niye getirdiniz beni buraya? Sen kimsin?
Öğreneceksin.
Kimsin ya? O gizemli kız nerede?
Öğreneceksin diyorum.
Allah'ım yarabbim, bu ne ya? Her dakika bir değişiyor.
Kes sesini.
O yok artık. Artık bunun sahibi benim.
Bırakın beni.
Usludur.
Bırakın beni.
Bekle. Bekle.
Lütfen bırakın beni artık, gitmek istiyorum. Bakın sadece yardım etmek istedim o kıza. Sadece yardım etmek istedim. Bırakın artık, yeter.
Kes sesini.
Keseceğim sesimi ama bırakın keseyim.
Bırakmayız seni. Akıllı dur, uslu dur.
Sallamayın artık, ne istiyorsun söyleyin, elimi çözün.
Rahat dur.
Lütfen artık bırakın, gitmek istiyorum ya, lütfen.
Bir yere gidemezsin. Akıllıca.
Patron gelecek. Yeter artık. Bayıltın şunu.